Hmm. Rezzancığım, eline sağlık canım benim. Muhteşem olmuş, muhteşem.
Oh, afiyet bal şeker olsun İlkbaşım.
Ne oluyor size ya?
Hiç.
Yok bir şey baba. Ye sen helvanı ya, afiyet olsun.
Ay böyle de bir şey yok gibi görünüyor.
Meğer içten içten babam eriyormuş.
Baba.
Bartu sırtına vur.
Baba.
Baba ben su getiriyorum.
Değil.
Ee, yeter artık be! Yeter lan! Geldiğimden beri suratlar perşembe pazarı gibi bir ağlamalar, sızlamalar. Ne oluyor ya? Bırakmadınız lan ağız tadıyla bir helvamızı yiyelim. Evime gidiyorum ben. Bir huzur vermediniz şurada adam gibi helvamızı yiyelim be.
Ay başım görüyor musun? Belli etmemek için nasıl çırpınıyor.
Canım babam.
Aa, senin bu saatte ne işin var burada?
Of anne ya sorma hiç. Aa, ne bu hal ya? Ne oluyor size?
Hiç sorma abla ya.
Ay. Siz de mi aldınız haberi?
Aldık kızım aldık.
Nilay mı söyledi?
Nilay'ın da mı haberi var?
E yani öğrendiğimde yanımdaydı.
Gökçe sen başından beri biliyor muydun?
Vallahi anneciğim yani tam baştan bilmiyordum tabii de.
Kızım biliyorsan bize niye söylemiyorsun?
Ay ne bileyim yani ilgileneceğinizi düşünmedim. Çok pardon.
O nasıl laf öyle Gökçe? Tamam biz pek iyi geçinemeyiz. Kavga filan da ederiz ama yani nihayetinde hastalık bu.
Ne? Hastalık mı? Demir hasta mı?
Ne demiri be? Babam hasta babam. Çok hasta hem de. Çok ciddi bir hastalığın pençesinde.
Yalan.
Yok kızım yalan değil.
Bir dakika ne oluyor? Ne hastalığı? Ne oluyor? Bir anlatın bana.
Ya nesi var biz de bilmiyoruz aslında. Ama hasta yani. Bir adamla konuşurken işte yani böyle bir tansiyonlar, bir baş dönmeleri bir şeyler oluyordu ama fark edemedik yani. Anlayamadık daha doğrusu. Öyle oldu işte.
Yok mümkün değil. Siz bana yalan söylüyorsunuz. Yalan bu.
Değil. Vallahi değil. Bizden saklamış biz üzülmeyelim diye.
Canım babam ya.
Tamam çocuklar yeter bu kadar. Bitti. Biz bundan sonra el ele vereceğiz. Güçlü olacağız. Babanıza destek olacağız. Tamam mı?
Evet anneciğim, doğru söylüyorsun, haklısın.
Nereye kızım?
Ben babama gideceğim. Gideceğim, sarılacağım, öpeceğim onu. Biz senin yanındayız, bunu beraber atlatacağız diyeceğim.
Gökçe sakın otur. Sakın. Bizim bilmemizi istemiyor.
O yüzden de haberimiz yokmuş gibi davranacağız abla.
Sakın söyleme Gökçe.
Yani bizim şimdi yapmamız gereken en önemli olay babama moral vermek yani. Tamam mı? Ona layık evlatlar olmak. Ama moral en önemlisi.
Bravo oğlum. Aferin sana Bartu. Çünkü moral her şeyden daha önemli.
Aynen anneciğim. Biz el ele verdik mi veremeyeceğimiz moral yok bizim. Tamam mı?
Gökçe,
Anne?
nereye gidiyorsun sen?
Ya ben ya bir dışarı çıkayım dedim ben ya. Hava alayım, çok bunaldım da.
Bu saatte.
Ha.
Babana gidiyorsun değil mi? Bak doğru söyle.
Ay anne gideceğim de yani vallahi bir şey demeyeceğim. Öyle bir uğradım diyeceğim.
Emin misin?
Evet anneciğim eminim.
Bak sen sulu gözlüsündür Gökçe. Şimdi ağlarsın edersin orada.
Yok yok vallahi ağlamayacağım ya. Böyle domuz gibi oturacağım yanında.
Yemin et bakayım.
Hem vallahi hem billahi yemin ederim.
İyi tamam. Ama bak çok oturma. Öyle çok soru da sorma. Bırak o anlatsın anlatsın sen dinle. Bir şey lazım olursa da sen götür getir.
Sen hiç merak etme anneciğim. Ben ser veririm sır vermem. Ya baba çok hastasın sen baba, ölüyorsun.
Ne?
<laughs> Vallahi. Vallahi bilmiyordum babacığım. Bilsem söylerdim, yemin ederim söylerdim.
Yemin etme kızım. Yemin etme, inanıyorum sana. Demek o yüzden bana bu kadar iyi davrandılar ha.
Aa, evet. <laughs>
Vah vah. Çok yazık bana.
Vallahi yazık sana. Çok da geçtim babacığım.
Çok da gençtim. Kim bilir neyim varmış benim.
Ay vallahi bilmiyorum. Sen söyleyeceksin artık onu da.
Onu ben de bilmiyorum yavrum. Bilsen dükkan senin.
Nasıl ya? Nasıl bilmiyorsun? Bartu duymuş. Birini anlatıyor musun? Kapıyı dinlemiş.
Aa! Vay gerizekalı Bartu'ya bak sen ya. Salak Bartu. Kızım ben koltuktan bahsediyordum.
Ne koltuğu?
Ya bak şu benim antika dişçi koltuğu var ya, koltuğu satacağım ondan bahsediyordum. Salak yanlış anlamış.
Ay vallahi mı? <laughs> Ay çok sevindim. Bizimkiler söyleyeceğim hemen.
Dur dur, acele etme.
Niye ya?
Bence biraz bekleyelim kızım. Evladım bak, annem bana çok iyi davranıyor. Bartu da adam olmaya başladı. E kızlarım desen hepsi zaten pırlanta gibi. Sen de öylesin yavrum.
Ay, evet babacığım haklısın da yani şimdi.
Bak evladım, annenle belki bu bizim son şansımız olabilir. Tamam, bu yaptığımız hoş bir şey değil ama neticesi çok iyi olacak. Bak göreceksin.
Ya of iyi tamam ama çok uzatma yani. Çok üzülmesin kadın.
Tamam, aferin sana. Kara kuzum benim.
Ay <laughs> vallahi rahatladım.
Ben de.
Ay babacığım. <laughs>